on beş Nisan Cuma hurda fiyatlarıyla karşınızdayız. Hurda demir fiyatlarından başlayalım. D K P hurda demir sekiz lira, bonus hurda demir yedi seksen beş, ekstra hurda demir yedi yetmiş, birinci sınıf hurda demir yedi altmış beş, ikinci sınıf hurda demir yedi kırk beş, üçüncü sınıf hurda demir altı doksan, demir talaşı hurdası altı altmış beş, toplama hurda beş buçuk, teneke hurda üç doksan, pik demir talaşı hurdası yedi yetmiş, inşaat yıkım hurdası altı doksan, inşaat demir çubuğu hurdası sekiz T L, tufal hurdası sıfır yirmi bir kuruş. Hurda bakır fiyatları: soyma bakır hurdası yüz otuz beş lira, lama bakır hurdası yüz otuz beş lira, kırk ambar bakır hurdası yüz on beş lira, yüzde doksan sekiz külçe bakır yüz yedi lira, T T R kırma bakır hurdası yüz yirmi beş lira, bakır talaş hurdası ise yüz on üç liradan satılmakta. Alım olmakta. Hurda aliminyum fiyatları: hurda aliminyum tel kırk beş lira on kuruş, hurda aliminyum arayış kırk bir lira yetmiş kuruş, hurda aliminyum jant kırk bir lira yetmiş kuruş, hurda aliminyum ofset matbaa kırk bir lira yetmiş kuruş, hurda aliminyum boyasız profil kırk lira elli kuruş, aliminyum profil otuz dokuz yetmiş, aliminyum tas tabak otuz altı elli, aliminyum piston otuz iki doksan, aliminyum sert kartel yirmi altı elli ve aliminyum kutu teneke kutular yirmi iki yetmiş, aliminyum radyatör yine yirmi iki yetmiş, hurda aliminyum talaş yirmi yedi, hurda çelikli, plastikli karışık olan tel yirmi üç lira, hurda aliminyum bakırlı petek elli üç lira kırk kuruş. Hurda kağıt fiyatları ise birinci hamur beyaz kağıt iki doksan, değişik renkli hurda kağıt iki on, hurda karton iki buçuk lira, hurda okul kitabı iki lira, hurda A dört iki kırk, hurda peçete kağıdı iki yetmiş, hurda karton bardak iki kırk, kullanılmış gazete iki lira, kullanılmamış hurda gazete iki doksan, Bristol hurda kağıt iki lira, hurda kuşe kağıdı bir doksandan alınmakta. Hurda sarı fiyatları: hurda arayış M S yetmiş doksan yedi lira, hurda arayış M S altmış dört doksan dört lira, hurda çubuk ucu parçası seksen altı lira, çubuk talaşı seksen üç lira, hur, sarı hurda kırk ambar vana musluk yetmiş lira, su saati yetmiş bir lira, Sarı hurda radyatör yetmiş bir lira elli kuruş. Hurda fosfor bronz arayış yüz yirmi dokuz liradan alınmakta. Plastik fiyatları ise şöyle. A B S plastik dört altmış, polipiren moblen dört seksen, polistiren kristal dört on, jelatin hurdası dört lira, mavi ve kırmızı kapak dört lira, şeffaf beyaz naylon hurda beş doksan, çıkma pimapen hurdası altı lira yirmi kuruş, elastik plastik hurdası üç otuz, hurda pet şişe temiz iki otuz beş. Hurda kablo fiyatları ise şöyle: karışık kablo otuz altı lira, hurda antikron kablo otuz üç lira, tek damarlı iç tesisat kablosu elli iki lira, yeraltı enerji kablosu kırk dört lira, T T R hurda kablosu otuz bir lira, çelik zırh hurdası yirmi kırk beş lira arasında değişiyor. Hurda fare yemez kablo otuz dokuz lira, P T T kablo içi seksen sekiz lira, kablo içi yağlı olan yetmiş sekiz liradan alınmakta. Böylelikle hurda fiyatları güncel hallerini sizlerle paylaşmış olduk. Siz de kanalımıza abone olup beğenmeyi, videoları unutmayın.